Görüntünün özeti işte bu cümle. Cinayet gibi bir kaza. Yer İzmir. Bir sürücünün sorumsuzca yaptığı manevra tam beş cana mal oldu. Başka bir aracın yoldan çıkmasına sebep oldu ve aynı sorumsuzluğu o andan sonra da sürdürdü. Sanki o manevrayı kasten yapmış gibi arkasına bile bakmadı.
Trafik magandası makas atma uğruna beş kişiyi hayattan kopardı, yirmi kişiyi de yaraladı. Bayram tatilindeki aile İzmir Menderes'te araçlarıyla seyir halindeydi. Arkalarından makas atarak gelen şehir eşkıyası kontrolü kaybedince önce bariyere sonra da şeridinde ilerleyen ailenin aracına çarptı. Savrulan araç daha ne olduğunu anlayamadan karşı şeride geçti. Bayram gezisindeki grubun içinde bulunduğu minibüsle kafa kafaya çarpıştı. Kazaya sebep olan sürücü ise ardına bile bakmadan kaçtı.
Halk arasında makas atma olarak tabir edilen eylem trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçunu meydana getirmekte ve kişiler bu eylemden dolayı bir yıldan altı yıla kadar hapis cezası alabilmektedir.
Hiçbir hataları olmadan karıştıkları kazada beş kişi hayatını kaybetti, dördü ağır, yirmi kişi de yaralandı. Katliama neden olan araç sürücüsü ise neyse ki çok geçmeden yakalandı.
Eylem dolayısıyla kaza oluşmuş ve bu kaza sonucunda yaralanma yahut ölüm meydana geldiyse aynı zamanda meydana getiren, kazayı meydana getiren kişiler bu ölüm ve yaralanmadan da yine Türk Ceza Kanunu kapsamında sorumlu tutulacaktır.
Bir başka kazada Anadolu Otobanı'nda meydana geldi. Bolu'dan geçen on sekiz araç birbirine girdi. Zincirleme kazada yolcular hafif yaralandı. Eskişehir'de ise yolcu otobüsü kontrolden çıktı, otuz beş kişi yaralandı. Yaralılar çevre hastanelere kaldırıldı. Trafiğe kalmamak için tatilin son gününü beklemeden dönüşe geçenler umduklarını bulamadı. Erkenden yola çıkan sürücüler tampon tampona ilerledi.